Arkadaşlar ben dayanamadım. Birkaç video daha çekeceğim Minik Atat'ın videosundan önce. Arkadaşlar şurada bir kedi gördük annemle. Asil asil oturuyor. Bir tane daha geldi. Sakın bana gelmeyin, sizi döverim. Geldi, sallayacak mısınız birbirinize? <laughs> Şu uyuyan herhalde kral. Bu da kraliçe. Yok. Hayır, bu kraliçe, bu kral. Bana bakıyor. Ay! Anam sen niye öyle ağzını açıyorsun, korkutuyorsun ha? Arkadaşlar bizim olmazsa olmazımız tırmanma yeri. Arkadaşlar şimdi buraya ben tırmanacağım. Sonra videoyu açacağım. Arkadaşlar zorla tırmandım. Bacağım çok acıdı ama yazık değil mi bana? Zaten bacağım yere, onu da göstermek istemiyorum. Birkaç çizik var. Arkadaşlar şöyle. Yukarıdayım, tırmandım ama canım çok acıdı. Tableti düşürme korkusuyla siz de herhalde bu şerefine teşekkür ediyorum. Benim için bir like atıp abone olup bildirimleri açın. Bildirim, like, abone ol. <laughs> Ve bu videoyu paylaşmayı unutma. <laughs> Sanki TikTok videoyu nasıl paylaşacaksın? Oluşturabilirsin ama. <laughs> Ama paylaşmak istiyorsan bir arkadaşına paylaşabilirsin. Özellikle de Ahmet abim. Çünkü buradan ona sesleniyorum. Onun dışında daha kimse bana abone değil. Enes abimden de bekliyorum. O bana abone olmuyor. Sadece evin en büyüğü, en büyük abisi. Ahmet abi. En büyük kardeş o. Annem de orada oturmuş örgülüyor. Annem beni göstermedi dedi ama ben onu göstereceğim, göstereceğim. Sen anladın mı? Göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şöyle arkamla dönüyorum. Hoppala. Şu demire aslanmayı planlıyorum. İnşallah yapabilirim. Hadi yaptım mı? Yaptım, yaptım. Hadi yaptım, az kaldı. Oh, yaptım. Aa, uçak geçmiş. İzi de biraz belli oluyor arkadaşlar. Ben burada oturdum, ne yapacağım? Ben bundan geri inemem ki, tableti düşürürüm. Kocaman tablet arkadaşlar yani. Ben hep YouTube'a artık böyle dertlerimi dökeceğim. Enes Batur gibi. Ama sanırım artık kısa videolar atacak arkadaşlar. En sona taşınmıştı. Bu zamandır video atmıyor. Arkadaşlar bir de ben size bir kanal önereceğim. Uvinity diye bir kanal var. Bir de Minecraft parodileri. İkisi de çok güzel. Onlara abone olabilirsiniz. Açıklama kısmını ekleyemiyorum. Dışarıda olduğumuz için tablette de internet yok biliyorsunuz. Biliyorsunuz. İşte o yüzden ben de nasıl desem, bizim evde internet var. O yüzden evde bir sürü video atabiliyordum. Arkadaşlar bir de ben bütün videoları efekt, bazılarını efekt ekliyorum kısa olanlarına falan. İşte nasıl desem ya. Dur diyeceğimi unuttum.
İşte o yüzden arkadaşlar bir de ben evde çektiğim videoları nasıl desem, en son attığım videoyu mesela çektiğim günün birkaç gün öncesinden attım. Biraz derslerim vardı, bildiğiniz gibi sınavlar da başladı. 4. sınıflar bilir. İşte o yüzden o videoyu attım. Hemen izleyebilirsiniz. Ama sonra geri bu videoyu geri dönün ya da video bittikten sonra arkadaşlar kırıyordum. Kırılıyor mu? Her an kırılabilir. Her an her an her an. Ben de şöyle kafa üstü düşüyormuşum. İşte ama genelde ben videoları çektiğim gün atıyorum. Melike mi geçti oradan? Melike. Oyuncak TV'ye de abone olun arkadaşlar. Oyuncak TV de güzel kanal. Ben Allah Bismillahirrahmanirrahim. Errahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Arkadaşlar şimdi ben kapatayım videoyu. Herhalde şimdi ben anneme söylerim. Milka Tadım videosu gelecek herhalde. Milka Tadım videosunda görüşürüz.